Her yeni güne merhaba demek, mütevazi bir tavırla ilgilenmek, senin geleceğin, senin hedeflerin, eksik olan aslında tuzu biberi, belirsizliklerin aslında farkındasın. Ne kadar çok aslında vermişsin, aslında bakmadın aslını aslanlara, aslan gibi görünüp oyuncakçılara. İki lafım olsa gerek müsaadenizle, İnzivaya çekilen kurtçuk bugünlerde, gece gündüz ahkam kesiyor, gösteriş budalası ahmak ıslatıyor. Haydi devam, neredeyiz muamma, ama yolun sonu burası değil. Kalemi eline alırsan da kağıda ağlarsın, almasan da illa bakarsın. Haydi şimdi ayağa kalk, ayağa kalk ve şimdi ayağa kalk, ayağa kalk. Haydi şimdi ayağa kalk, ayağa kalk ve şimdi ayağa kalk, ayağa kalk. Hoşgörünün elinden tut ve gülümse, el ele sürecek değil ya. Şefkat damarı patlar püskürürse, olacakların budur olur işte. Bitmesin isteriz sonu güzel günleri, geleceği hep parlak olsun isteriz. İstemekle yapmak arasında belirsiz, belirsizliği belirlerse kalmaz ortada belirsizlik, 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 belirsizlik. Ya Mizah-i Deryadil, ayağa kalk. Haydi şimdi ayağa kalk, ayağa kalk ve şimdi ayağa kalk, ayağa kalk. Haydi şimdi ayağa kalk, ayağa kalk ve şimdi ayağa kalk, ayağa kalk. Belirsizlik. Belirsizlik, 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 belirsizliği belirlerse kalmaz ortada belirsizlik, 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 belirsizlik. Mizah-i Deryadil. Eyo. Selam ve dua ile ve selam. Ya.